Merhaba teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Ocak ayı burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Şimdi sevgili teraziler, ayın başında dikkatiniz ailenizle birlikte vakit geçirme üzerine yoğunlaşacak. Kendinizi biraz daha rahat hissetmek isteyeceksiniz. Oğlak mevsimi de zaten sizi evde daha fazla vakit geçirmeye, besleyici ve onarıcı bir yaşam alanı yaratmaya davet ediyor olacak. Bu aynı zamanda sizin için inanılmaz derecede nostaljik bir zaman. Kova burcu sezonu ayın ortasında başladığında kanatlarınızı açmaya ve olmak için doğduğunuz sosyal <laughs> kelebek olmaya da hazır olacaksınız. Yıl yine çok güzel bir haberle başlıyor. Biliyorsunuz Merkür gerilemesi vardı Yay burcunda. O 1 Ocak'ta sona erdi. Yanlış anlaşılmalar ortadan kalkmaya başlayacak ve programınız bir kez daha sorunsuz ilerliyor olacak. Aynı gün yine uyum gezegeni Venüs, sorumluluk gezegeni Satürn'e karşı karşıya, dolayısıyla eğlenceyi ertelemek, yükümlülüklere öncelik vermek önemli olacaktır. Konuşmalar bugün de kısa ve öz olabilir. Sınırlar ya da beklentiler biraz daha tartışmaya açık olacak. 4 Ocak'ta Mars Oğlak Burcu'na geçiş yaptığında kişisel hayatınızda her zamankinden daha fazla aktivite olacak. Evinizi yeniliyorsunuz, artık kullanmadığınız eski eşyalar varsa onları atabilirsiniz. Hatta taşınmak isteyebilirsiniz gibi. Aile üyeleriniz ve bazı yakın kişisel ilişkileriniz arasında gerilim de önümüzdeki birkaç hafta içinde artabilir. Sınırların yine belirlenmesi gerekebilir. Duygusal olarak bu iyileşmek ve sizi engelleyen geçmişin yüklerinden uzaklaşmak için derinleşmeniz gereken bir zaman aslında. 9 Ocak'ta Oğlak Burcu'ndaki Mars, Balık Burcu'ndaki Satürn'le bağlantı kurduğunda üretkenliğiniz çok daha hızlanacak. Yapılacaklar listenizdeki en sinir bozucu görevlerin bile üstünden geleceksiniz. 11 Ocak'ta Oğlak Burcu'ndaki yeni ay özel hayatınıza, aile üyeleriyle ilişkilerinize, yaşam durumunuza bir yenilenme dalgası getiriyor olacak. Bu yeni başlangıç bazı korkularınızla ve kaçırdığınız ya da sizin kaçındığınız toksik kalıplarla yüzleşmenizi gerektirebilir. Ayrıca hareket ediyor olabilirsiniz, mekanınızı yeniliyor olabilirsiniz veya bir ilişkide bir dönüm anı yaşıyor yine olabilirsiniz. Ve 12 Ocak'ta Oğlak Burcu'ndaki Mars, Boğa Burcu'ndaki Jüpiter'le karşı karşıya. Dolayısıyla hem duygusal hem finansal güvenliğiniz biraz daha önemli olacak sizin için. Yaşam ortamınıza bir yatırım yapıyor olabilirsiniz veya heyecan verici bir sözleşme imzalamanın başlangıç aşamasında olabilirsiniz. Merkür gerilemesi sona erdi ama yine de gölge dönemleri devam ediyor ve Merkür 13 Ocak'ta Oğlak Burcu'na yeniden giriş yapıyor ve 1 Aralık'tan itibaren konuları ve konuşmaları yine o dönemki konuları daha doğrusu ön plana çıkaracak. Önümüzdeki haftalarda zihinsel enerjiniz yaşadığınız yere güvenlik duygusu ve yakın kişisel ilişkilerinize odaklanacaktır. 19 Ocak'ta Yay burcundaki Venüs, Balık burcundaki Neptün'e karşı karşıya geldiğinde günlük rutininizdeki karışıklıklar biraz daha dikkat çekici olacak. İnsanlar bugün aşırı abartmaya veya taahhütte bulunma eğiliminde olabilir. Bu nedenle boş vaatlere karşı da dikkat edin derim. Yine Güneş 20 Ocak'ta Kova burcuna giriş yapacak ve sizi 2024 Kova burcu sezonu boyunca daha çekici hale getirecek. Önümüzdeki birkaç hafta yaratıcı projelerinize enerji harcamanın, günlük hayatınıza biraz daha romantizm katmanın ve doğada basit zevkler bulmanın zamanıdır diyelim. Şanslı haberler ve iltifatlar da gününüze renk, renk katabilir. Aynı gün takıntı ve kontrolün gezegeni Plüton hayatınızda ikinci kez Kova burcuna geçiş yapacak. Bu ilişkinizi zevkle, romantizmle, yaratıcılıkla ve kendi çekiciliğinizle dönüştürecek 20 yıllık uzun bir döngüyü beraberinde getirecektir. Önümüzdeki aylarda yaratıcı ifadenizi paylaşma konusunda herhangi bir engeli veya korkuyu aşmanız gerekebilir. Yine romantik bağlantılarınızdaki kabul edilmemiş güç dinamikleri de ortaya çıkabilir. Uyum gezegeni Venüs 23 Ocak'ta Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor olacak. Bu da kişisel ilişkilerinizi ve özel yaşamınıza daha fazla kolaylık getirecektir. Ek bir avantaj olarak da aynı zamanda profesyonel yaşamınıza ve toplumdaki itibarınıza da bazı nimetler getirebilir. Bu romantik bir partnerle heyecan verici bir sonraki adıma geçmek veya alanınızı güzelleştirmek için iyi bir dönem. Geleceğinize dair bir umut veya hayaliniz yine 25 Ocak'ta Aslan Burcu'ndaki Dolunay'la gerçekleşiyor olabilir. Tabii bir kutlama da gerekecektir güzel haber geldiğinde. Ayrıca arkadaşlık çevreniz veya topluluklarınız içerisinde bazı güç dinamikleri veya dile getirilmemiş gerilimlere karşı da hazır olun 25 Ocak civarı. Kimin ve neyin enerjinize değeceğini ve bundan sonra hangi yaratıcı projelerinizi dünyaya getirmek istediğinizi yeniden düşünüyor olacaksınız. 27 Ocak'ta Oğlak Burcu'ndaki Merkür ve Mars gökyüzünde aynı noktada buluşuyor olacak. Kişisel bir ilişki veya yaşam ortamınızla ilgili önemli bir karar gündeminizde olabilir. Bu yine geçmişi bırakmak ve yeni bir başlangıca başlamak için güçlü bir zaman olacak. 28 Ocak'ta Oğlak Burcu'ndaki Venüs, Boğa Burcu'ndaki Jüpiter'le bağlantı kurduğunda şanslı bir haber alıyor olacaksınız. Evinize önemli bir yatırım yapmış olabilirsiniz. Belki taşınıyorsunuz ya da belki hayallerinizin sözleşmesini imzalıyorsunuz. Bugün finansal ve duygusal olarak kendinizi güvende hissediyor olacaksınız ve bu yeni keşfedilen güvenlik duygusu içinde çok iyi hissediyor olacaksınız sevgili teraziler. Evet, Ocak ayı burç yorumlarımız bu kadar. Gayet güzel bir ay sizin için de. Şubat'ta yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz o sırada? Sizler de videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça